Evet canlarım, hoş geldiniz. Şimdi burada hücre bölünmeleri ilgili kavramlarımız var. Tamam mı? Temel kavramlar. Bu kavramlar hem mayozda hem de mitozda karşınıza gelebilir. Ki buna baktığımız zaman ökaryot hücrenin kalıtım maddesi çekirdek, prokaryot hücrenin kalıtım maddesi nerede bulunacak? Sitoplazmada bulunacak. Öncelikle bunu biliyoruz. Çünkü ökaryotlarda çekirdek var, prokaryotlarda çekirdek yok. E, çekirdek yoksa kalıtım materyali nerede bulunacak prokaryotta? Sitoplazmada bulunacak. Ökaryotların D N A'sının etrafında histon proteinleri vardır. Yalnız arkebakteriler de histon proteinleriyle sarılıydı. Bunu da bilelim ama ökaryot değildi. Ökaryot hücrelerde gençler D N A'nın etrafını saran protein kılıf içeren uzun ipliklerin bulunduğu hale biz kromatin ağı diyeceğiz. Yani kromatin iplik, D N A'nın etrafını saran proteinler var ve uzun iplikler halinde oluşuyor. Biz buna kromatin iplik diyoruz. Hücre bölünmesi sırasında kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak neye dönüşüyormuş? Kromozomlara dönüşecek, tamam mıyız? D N A nükleotit adı verilen yapı birimlerinden oluşacak. Yani D N A'nın içerisinde bir sürü nükleotitler vardır. Bu şey vardı ya, hatırlayın. Baz, şeker ve fosfat. Al sana nükleotit işte. Bunlardan bunlardan bir sürü var. Kendine özgü nükleotit diziliminden oluşmuş kalıtsal bilgiye biz e, taşıyan birimlere gen ismini vereceğiz. Yani bizim genlerimizde ne var? Bize ait nükleotit dizilimi var. Bak sırasıyla baktığımız zaman e, kromozom en büyüğü, sonra histon protein, D N A, gen, nükleotit. Ki zaten bunun kodlaması vardı, hatırlayın. Kedi geni. Hatırladık mı? <clears throat> Şimdi bir kromozoma baktığımız zaman gençler, kromozomun şekli önemli, çıkmış sınav sorusu yine karşınıza gelebilir. Bak, iki tane kardeş kromatitten oluşacak. Her bir bacağının ismi kardeş kromatitlerdir. Yani kromatitler olarak adlandırılır. İki tane kromatiti bir arada tutan yapının ismi sentromerdir. Sentromerlerin kenarlarında iğ ipliklerinin tutunduğu kinetokor bölgeleri vardır. Ben, ben buna kocaman bir kromozom adını veririm. Yani kromozomda ne varmış? D N A ve protein içerikliymiş. Birbirinin kopyası iki tane kromatin ipliğinin oluşturduğu kromozomun iki parçasına birine kromatit denir. Kardeş ayaklarının ismiydi, hatırlayın. Şu ayaklar ya. Şunun her birine ne diyormuşuz? Kromatit adını vereceğim. Bir kromozom birbirinin kopyası olan iki kromatite biz kardeş kromatit adını vereceğiz. Kardeş kromatitleri bir arada tutan bölge orta noktası sentromer. İğ iplikleri de hatırlayın kinetokor bölgelerine bağlanacak demiştik. Hatta iğ ipliklerinin üretimini hemen hatırlayalım. E, bitki hücrelerinde sentrozom yoktu, o yüzden sitoplazma proteinleri oluşturur. Ama hayvan hücrelerinde e, iğ ipliklerini kim oluşturuyordu? Sentrozom organelimiz oluşturuyordu.
Sentromerde bulunan ipliklerin bağlandığı bölge kinetokor olarak adlandırılır. Biri anneden biri babadan gelen, bak şekil ve büyüklüğü birbirinin aynısı olan ve aynı kromozomlar yani aynı genlere etki eden kromozomların bölündüğü, bulunduğu kromozomlara ne diyeceğiz biz? Homolog kromozom. Homolog kromozom deyince anne baba kavramı gelsin. Aynı karaktere ait genler içerdiği gelsin. Bak, normalde şöyle gösterilir ama şu şekilde ayrıntılı anlayın diye bak büyüttük. Bunlar ne? Homolog kromozom. Mesela burada saç rengi var. Aynı çizgide alellerde aynı e, lokus, şunlar lokus bölgesidir. Anne babada bulunan lokuslara da alel gen denir. Bu alel genlerde neler vardı gençler? Bakın aynı gen. Mesela saç geni demiş. Şurada göz genimiz var. İşte şurada tırnağımızın yapısı, dudağımızın yapısı, kaşımızın yapısı, gözümüzün yapısı gibi genler bulunacak. Biz bunlara ne diyoruz? Homolog kromozom çifti adı vereceğiz. Homolog kromozomlar bir arada bulunan hücreleri biz diploid deriz. iki N. Bak bunlar gelir karşınıza. Ya da çıkmış sınav soruları da var. Diploid hücre. Diploid hücre bak iki tane S'den gördük mü? İki tane e, küçüktür var. İki tane yuvarlak var. Bak iki kromozom gördük mü? Dört tane. İki burada, iki burada. Yani vücut, bizim vücut kromozomlarımız bakın. Vücut ana hücremiz. Hatta şöyle diyelim. Sperm ana hücresi, yumurta ana hücresi, kas hücresi, karaciğer hücresi, eşey ana hücrelerim, spermatogonium veya oogonium. Bunların hepsi iki N eşittir kırk altı kromozomludur şuradakiler. O yüzden diploidtir. Ve burada diploid olduğunu nasıl anladım? Bak ikisinden de aynı iki tane var, tamam mıyız? Bu iki N eşittir altı kromozom, bu da iki N eşittir dört kromozom oluşturacak. Homolog kromozomlardan yalnız bir tanesini taşıyorsa bu hücrelerde haploid yani N kromozomlu hücreler diyeceğim. Bak bir tane gördük mü? Burada da bir tane kromozom var, bir tane de kromozom yani iki ayrı ayrı. Homolog kromozomların yalnız birini taşıyorsa biz buna ne dedik? Haploid. Sperm hücresi, yumurta hücresi. Bak yumurta hücresi yirmi üç, işte sperm hücresi yirmi üç, tamam. Bakteriler, erkek arılar N kromozomludur. Normalde kraliçe neydi? iki N'de hatırlarsak. O yüzden e, yarısını taşıdığı için biz buna ne diyoruz? Haploid kromozomlu hücre ismini vereceğiz. Sağlıklı bir insanda gençler kırk altı tane kromozom vardır. Bu kromozomun yirmi üç anneden yirmi üçü babadan gelir. Bak insanda toplamda kaç kromozom varmış? kırk altı. kırk dört artı X X dişi, yani kırk dört tanesi otozom vücut kromozom benim. iki tanesi de gonozomdur. Dişilerde bu şekilde. Bu yumurta olarak adlandırılır. kırk dört tane e, yine erkekte kaç var? kırk dört tane otozom kromozomlarımız var gençler. X Y yine bizim erkek hücremizde nedir? Cinsiyeti belirleyen kromozomlar olarak ifade edilir. Burada zaten gonozomda cinsiyeti belirlediği için X Y ki zaten Y gelirse erkek olur. E, babadan X gelirse dişi olur. Bu da sperm hücresi olarak adlandırılıyor.
Yani bu bakın şurası diploid ama dersek size yirmi üç artı X haploid, tamam. Canlılarda görülen vücut kromozomlarına otozom kromozomlar denir. Saç rengi, göz rengi, tırnak, işte dudağınızın şekli, yapısı. Canlılarda görülen cinsiyeti belirleyen eşey kromozomlarını ise e, gonozom kromozomlar olarak ne olacak? Adlandırılacak. Canlılardaki gençler kromozom sayıları, şekil ve büyüklükleri türe özgüdür her zaman için. Aynı sayıda kromozom taşıyan tüm canlılar birbirine akraba değiller. Bunu da bilelim. Mesela kırk altı kromozomlu moli balığı bizim akrabamız değil. Ya da kırk altı kromozomlu kurtbağrı bitkisi bizim akrabamız değil. E ve kromozom sayısının çok sayıda ya da az olması gelişmişlik düzeyi hakkında da bilgi vermez. Bak, insan kırk altı kromozomlu, deve yetmiş, işte kirpi dört kromozomlu, siyah moli balığı kırk altı, işte sirke sineği sekiz, mısır yirmi, işte patates kırk sekiz, eğrelti otu beş yüz. Bak eğrelti otunun beş yüz kromozomu var ama kirpinin dört. Kirpi memeli mesela, daha gelişmiş bir canlı ya da insanın kırk altı kromozomu var, daha gelişmiş canlı olarak adlandırılır. O yüzden kromozom sayısı akrabalık belirtmez. Kromozom sayısı gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi vermez. Sağlıcakla kalın gençler. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.